Ebu Hureyre anlatıyor. Ebu Zer el-Gıfari gelip, "Ya Resulallah" dedi. Servet sahipleri sevapları götürüyor. Bizim gibi namaz kılıyorlar, bizim gibi oruç tutuyorlar. Üstüne üstlük fazla paraları var, sadaka dağıtıyorlar. Ama biz sadaka veremiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben sana bazı sözler öğretsem, sen onları söyleyince seni geçen herkesi yakalasan, senin yaptığını yapmadan da kimse seni yakalayamasa ne dersin? Ebu Zer, elbette ya Resulallah dedi. Bunun üzerine buyurdu ki, her namazın ardından 33 defa Allahu Ekber, 33 defa Sübhanallah, 33 defa da Elhamdülillah ve hepsinin bitiminde şunu söyle: Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece O vardır ve eşsizdir. Mülk O'nundur, övgü O'nadır ve O her şeyi yapabilir.